ولهم عذاب عظيم. Sadakallahul azim. Muhakkak azim olan Allah'ımız doğru söyledi. Mevlamız bize şöyle buyurdu. İnnellezîne, o kimseler var ya, keferu, kafir olan kimseler var ya. Şimdi Mevla Teala bir önceki ayetlerde müminlerden, bizlerden bahsetti. Bir sonraki ayette ne geliyor? Bizim düşmanlarımız. Dünyada her zaman sayı olarak bizden fazla olanlar. Kafirler. Neden sayı olarak bizden fazla? Şu anda dünyada 2 milyar Müslüman vardır. Kaç milyar kafir vardır? 6 milyar. Yani her zaman bizim iki katımız, üç katımız. Tarih boyunca, insanlık tarihi boyunca her zaman kafirler, yani inanmayanlar bizden daha kalabalık olmuşlardır. İnananlar her zaman daha azınlıktır. Şimdi küfür, kafir tabirini kullanmasının amacı ne Mevla Teala'nın? Çünkü kefera kökünden gelir Arapçada. Kefera örten demektir. Gerçeği gizleyen, gerçeği örtmeye çalışan, üstüne perde koyan. Altta bir gerçek var, bir elmas var ama bu elmasın üzerine bir perde koyuyor, orada elmas yok diyor. Kainatı yoktan var eden bir zat var. Örneksiz ve aletsiz bu kainatı yaratmış. Farklı farklı milyar tane galaksi yaratmış. Daha 1940'ta daha yeni bulundu. Andromeda galaksisi bizim güneş galaksisinin, güneş sisteminin en yakınındaki galaksidir. 1940'ta Hubble denen bir adam bir teleskop geliştirdi. O galaksiyi daha yeni keşfetti. Ve keşfettiği bir şey daha var. Andromeda gibi trilyonlarca galaksi var. Sadece bizim yaşadığımız galaksiyi bile biliyoruz. Mars'a bile gidemedik. Sadece Ay'a gidebildik. Mars'a bile gidemedik. Böyle bir galaksiyi yaratmış olan bir ilahtan bahsediyoruz ve bundan trilyon tane yaratmış. Öbür adam hiçbir şeyden haberi yok, hiçbir planlama yapmamış, hiçbir düşüncesi, altyapısı yok, bilimi de araştırmıyor ve diyor ki Allah diye bir şey yok, yaratıcı diye bir şey yok, kendi kendine oldu. Ve o adama diyorsun ki arkadaş, üzerindeki tişörtün kendi kendine olduğunu savunabilir misin? Üzerindeki gömleğin kendi kendine oluştuğunu iddia edebilir misin? Yani bunu iddia edebilen bir adam kafasını peynir ekmekle yemiştir. Tişört olabilmesi için, bir tişörtü giyebilmen için ya bunu bir insan örecek, bir insan yapacak ya da bir insanın yaptığı makineye program girilecek. Makine bu tişörtü üretecek. Bir program lazım, bir teknik, bir ilim lazım. Peki bu tişört konusunda, bu bardak konusunda, bu çay konusunda bunları benim önüme birileri getirdi. Bu kağıt ve kağıdın üzerindeki yazılar konusunda bunları benim önüme birileri getirdi. Bak, birileri yaptı. İlimle, hareketle, iradeyle bunları birileri yaptı. Bu konuda aynı mütabıksak, bunları birileri yapmadan oluşmaz diyorsak, senle beraber ey ateist, ey deist, nasıl olur da bu kağıtlardan, bu dağlardan, bu yapraklardan, bu ağaçlardan, bu nehirlerden, bu ırmaklardan, bu kardan, bu yağmurdan çok daha zor olan, çok daha kompleks olan ayı, güneşi, Mars'ı, Jüpiter'i, güneş sistemini birisi nasıl yapmamış olsun? Nasıl kendi kendine olsun?
Nasıl bir sanatçı olmadan bu sanat, bu resim ortaya çıkmış olsun? Böyle bir şey olabilir mi? İşte kafir demek sanatçıyı iptal eden, sanatçıyı yok sayan, sanat vardır diyen kişi demektir. İşte bundan dolayı ona Allah Teala örten diyor. Gerçeği örtüyor. Ben yaptım diyorum. Benden başka sahiplenen de yok. Hiçbir kutsal kitapta Allah'tan başka sahiplenen çıkmamıştır. Yani bir Zeus'un hiç ben şimşek tanrısıyım, bu kainatı ben yarattım dediğini hiçbir uydurma metinde bile göremezsiniz. Bir Buda'nın ben yarattım dediğini göremezsiniz. Sahiplenen tek bir ilah vardır. Allah Celle Celaluhu. Sahiplenen ve örneksiz yarattığını söyleyen Allah varken sen nasıl oluyor da üstünü kapatmaya çalışıyorsun? El mi? Hayır, orada bir el yok. Ben kağıt görüyorum diyorsun. Bir kağıtla elin üstünü örtüyorsun. Müminler ne diyor? Kağıdı bir kaldır. Kağıdı bir kaldır, bak burada bir sanat var. Bir el var burada. Birisi bunu yapmış. Müminler de bunu diyor. İşte Allah Teala Hazretleri o kafirlerden bahsediyor. Gerçeği örtenlerden.